9 Ağustos'ta açılan Uluslararası Ağustos Fuarı'na katılan esnaflara fuarın etkilerini ve beklentilerini sorduk.
Vatandaşın ilgisi çok güzel. İşlerimiz gayet güzeldi. Yoğundu yani. Çok teşekkür ederiz belediyemize. <laughs> Sağ olun.
Maşallah yani İstanbul'da da katıldık, Ankara'da onlardan daha kalabalıktı diyebilirim. Güzel bir kalabalık. Bugün de yine olacak, bekliyoruz. İyiydi yani. Kalabalık çok iyiydi.
Çok güzel, çok yoğun başladı. Bu kadar kalabalık olacağını beklemiyorduk ama güzel gidiyor.
Yemeğinden eğlencesine her türlü şey var burada. Yani gayet güzel oldu burası Maraş'ın. Etkileri de insanlar eğlenecek yer buldu, gezecek yer buldu, alışveriş yapacak yer buldu. Buradan da ben yine belediyemize çok teşekkür ederim.
Yani öncelikle yani Fırat Bey'e çok teşekkür ediyorum. Can yürekten. Yani bizim bu kadar beklemiyorduk biz. Yani misafirlerimiz diyor ki araç parkı değil 2 saat park geri aradık diyorlar. Yani alışveriş olsun yani çok harika. Yani eğer yani tek isteğimiz bunun her yıl daha da harika bir şekilde devam etmesi istiyoruz.
Bütün Kahramanmaraş hemşehrilerimizi bekliyoruz.
Çok güzel vatandaşlarımızın ilgisi ama sabah da gelse daha güzel olacak. 4'ten sonra alıyorlar. Herkes dışarıda perişan oldu. Hani gelen girerse bizim için daha iyi olacak. Daha kalabalık olacak ve biz de yani faydalanacağız.
İlk gün çok yoğundu. Bence beklenen rağbeti gördü. Çünkü insanlar böyle bir şeye hasret kalmıştı. Özellikle yaşadığımız olağanüstü durumdan sonra biliyorsunuz. Çok fazla içine kapandı Maraş halkı ama şu an bu etkinliklerle bence güzel bir adım atıldı. Çok güzel kültürel etkinlikler de var. Bence her gün katılım daha da artacak gibi görünüyor. Belediyemize de buradan teşekkür ediyorum bu festival için. Herkesin çocukluğuna döndüğü bir süre olacak bu 20 gün bence.
Beklentimiz çok güzel, memnunuz. Şöyle bir etkinlik olması bizim gibi bizzat bu konuda hani zorlanan esnafların yararlanması çok çok memnun olduk. Büyükşehir Belediye Başkanımıza Fırat Bey'e, ben de Maraş'ın yerlisiyim. Bize çok çok iyi geldi. Depremden sonra çok memnun kaldık. Biz memnunuz yani. Bunun yanında küçük esnafın burada bulunması çok önemliydi benim açımdan. Bu da Sayın Başkanımızın duyarlılığını ortaya koymakta. Çok memnunuz. Tekrardan emeği geçen herkese A'dan Z'ye teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Gayet güzel, kalabalık yerinde, insanların neşesi yerinde. Yani beklediğimizden çok daha iyi oldu. Keşke daha önce olsaydı. Umarız diğer yıllara da aynı şekilde, aynı birliktelikte devam edebiliriz.
İlk günden yoğunluk çok güzeldi maşallah. Aynısını devamını tekrarını 20 gün içerisinde de bekliyoruz. Bu eski daha öncesinde de vardı bu panayırlar falan Maraş'ta. Bunların daha devamını tekrar canlanmasını istiyoruz. İnşallah daha iyi güzel günler olacak. Bu şekilde devam etmesini bekliyoruz.